Allah Anlayı ve mübareken fi cezilel cevâ. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed Allahu Teala aleyhi ve sellem ve ala hususen ruhuna el-Hac Aliyyül Haydar Şeyhuna kıbletil kulubina ve muallimina ve alemina alemil hac Muhammed ve fi kullu. Allahümme a'izzil İslam ve müslimin ve kahhiril kefenete vel feceret. الظالمين والظالمين وأخلصنا بين وسالم اقسم لنا من الإخوان بالدين وجعلنا على صراط مستقيم وارزقنا الأهلية. نسألك في الدارين توفنا مسلمين حشرنا مع النبيين والصديقين. سبحانك يا من لا يشكر الصلاة يتبرأ الحال ونحن رزقنا علامة رحمتك. اللهم اعكس قلوبنا إلى جلالك وجمالك قلوبنا بعشق ومحبتك ومخافتك في رضاك ولقائك في دار رضوانك في جوار حبيبك بفضلك وكرمك عندك يا الله يا الله يا رضينا بالله ربا وبالإسلام ودينا وبمحمد رسولا ونبيا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. Azizene komşuluğu zivat-ı şerifi Kur'an hatimlerini neler okumuşsa fazl-ı kereminle kabul eyle. Evvelimiz adacı kainat Hazreti Muhammed Allah-u Teala Namazın aziz şedu ruhu ve diğer peygamberimiz Zevce müftakarat, sabikra, cennet. Cemi firarımızın kıldı sallallahu aleyhi ve sellem sırarı diğer toruklarını meşayih, müfessirinin, müfessirin, muhaddisin. Kurratullah papaz, cümle mümin müminatın ervanı hediye vasıl eyle. Cemi firarımızdan kıldı. Sırrı sırrı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sancağın şerifi altında cümlemizi haşr cemiyle Allah cennetinde cemaliyle cümlemizi mesul eyle, şeriat karadak tarikatı muamelete kusurlarımızı affeyle, ehli hukuku bizlerden razı eyle, İslam alemini Kur'an'da sünnette cemiyle tefrikadan halas eyle, din düşmanlarıyla çarpışan mücahit askerlerimize, komutanlarımıza isabet cesaret ver ya Rabbi. Din düşmanlarına kahrı perişan eyle, bütün illerde başlarına makus eyle.
Medreselerimiz, hatmi şeriflerimiz, sohbetlerimiz ilahi yevmil kıyamet payidar eyle. Halal gelmekten muhafaza eyle. Hacı annemize, bütün hastalarımıza, cümlesine, cümlemize şifa ver ya Rabbi. Sevgili Efendi Hazretlerimiz biz evlatlar için Kuddise sırrı ne istemişse istiyoruz ihsan eyle. Bu evlatlarından memnunum müjdesine mazhar eyle. Dünya ahiret yolundan yanından ayırma ya Rabbi. Allahümme nas'alüke imanen leyse ve la küfren. Allahümme nas'alüke leyse ve la küfren. Allahümme nas'alüke imanen leyse küfren. Nes'elüke temamen nime ve devamen afiyet. Hatime velhamdülillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. وهذا صراط ربك مستقيما. قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. صدق الله العظيم.
Tekabbelallahu ve Şenak şener İmam-ı Rabbani İmam-ı Hasan Osman Garibullah Beşir. Sevgili Efendi Babamız Ali Yunus Hacer Kıskavi Kudüs'ü. Sevgili Efendi Hazretlerimiz Kudüs'ü. Mümin müminatın armağanı El Fatiha ma'as salavat-ı şerif. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Femen Femen yuridillahu en yehdiyehu, her kim ki Allah onu dosdoğru yola hidayet etmeyi dilemektedir. Yeşrah sadrahu lil İslam, işte o Allahu Teala Hazretleri onun göğsünü İslam için şerh ederek onu hakkı kolaylıkla kabul eder bir hale getirir ve buna engel olacak huylarını giderir. Ayrıca kalbini genişletir ve nura gark eder.
Böyle olmazsa burada duramazsın bir gün. Burada bir gün duramazsın. Rabbim bununla müşerref eyledi bizi.
Elhamdülillah.
Rabbim kemaline erdirsin.
Amin.
Ama daral, yanlışların çok olduğu zaman daralıyorsun bu sefer. Daralıyorsun, nurdan rahatsız oluyorsun. Evet. Allah muhafaza. Evet.
Ve men yurid
Arkadaşlar izinlerde ruhumuzu, kalbimizi daraltacak işlerden uzak duralım. Daraltır, daraltır insanı. Evet.
ve men yurid en yudillehu, ama her kim ki o Allahu Teala Hazretleri onu saptırmayı dilemektedir. Yec'al sadrahu
Bir dakika. Mevla kulunu saptırmayı nasıl diler ki? O diler, o dilerse diliyor Mevla. O dilerse gene Mevla mecburdur da dilemeye ama illa ben dileyeceğim diyorsa diler o zaman. Ne oldu? İmanın altıncı şartı oldu. Hayrihi ve şerrihi minallahi teala. Hayır ve şer yaratılmak bakımından Mevla Teala tarafındandır. Evet.
yec'al sadrahu zayyikan haracen. İşte o Allahu Teala Hazretleri onun göğsünü de sıkıntılı ve, içeri, ve içerisine iman nuru girmeyecek şekilde daptar yapar ki bu nedenle o kimse İslam'a çağrıldığında keennema yessa'adu fis-semâ, sanki kendisi zorla göğe çıkmaktadır.
Allah Allah. Bu kafir için. Bizim için de ne var? Estağfirullah, bismillah. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Efendimiz mana buyuruyor. Aynen şöyle kuddise. Yani kalpler ancak zikrullah ile mutmain olur. Yani darlıktan, şekten, şüpheden, vesveseden kurtulur bak. Zikrullah varsa darlık yok, şek yok, şüphe yok. Çok rahat, derya gibisin. Deminki ayet gibi. Ama zikrullah yoksa, zikrullah şeyhinden almış, kuddise sırrı almış olduğun tarikat dersini, o başta zaten. Bütün hepsi girer. İşrak, kuşluk, teheccüde, hepsi zikrullah'a girer. Kur'an-ı Kerim tamamını girer. Aman arkadaşlar. Ya Rabbi cümlemizi muhafaza.
Amin.
Evet.
Kezalike yec'alullahu ricse alellezine la yu'minun. İşte sana Allah bu kişilerin kalbini haktan uzaklaştırdığı gibi inanmamakta ısrarcı olan kimseler üzerine murdarlığı, dünyada laneti, ahirette ise azabı böylece yerleştirir.
Allah Allah, bir kafir, münafık, Mevla'nın laneti yağıyor yirmi dört saat üzerine. O görünüşte uçaklar, uçaklar bilmem neler işte çok bir hayat. Ama kendisi perişan. Evet.
Ebu Cafer radıyallahu anh'tan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şüphesiz ki iman kalbe girdiği zaman kalp ona karşı genişler ve açılır buyurduktan sonra bu ayet-i kerimeyi okumuştur. O zaman ya Resulallah bunun kendisiyle anlaşılacağı bir alamet var mıdır diye sorduklarında evet, ebedilik yurdu olan ahirete yöneliş, aldatma yurdu olan dünyadan uzaklaşma ve ölüm gelmeden evvel ölüm için hazırlanmaktır buyurmuştur.
Görüyor musun?
Ve hâzâ, işte bu Kur'an'ın getirdiği beyan sırat-u rabbike müstakîme, Rabbinin dosdoğru olan yoludur. Kad fassannel âyâti li kavmin yezzekkerûn. Gerçekten de biz iyice düşünüp tesirlenerek her şeyin Allah-u Teala'nın iradesi, kaza ve kaderiyle olduğunu bilmekte olan bir toplum için müjde ve tehdit, sevap ve azap, helal ve haram, emir ve yasaklarla ilgili hükümleri ihtiva eden ayetleri ayrıntılı bir şekilde açıklamışızdır. Mektubat-ı Şerif sayfa yüz on alttaki mektubu şerif. El Mektubul Hamis vel Miyetü yüz beşinci mektubu şerif ilel Hakim Abdülkadir, Hekim Abdülkadir isimli zata gönderilmiştir. Fi beyani ennel meriza mâ lem yusahhih ve lem yebra, hasta olan kimsenin iyileşmediği ve sıhhat bulmadığı müddetçe la yenfa'uhu gıdâun aslen, asla hiçbir gıdanın kendisine menfaat vermeyeceği ve mâ yunasibuhu ve buna münasip şeylerin beyanı hakkındadır.
Bak hekim, do, hekim bugün diyorlar doktor. Mektup yazdığı zat hekimmiş, doktormuş İmam Rabbani Hazretleri. Mektubun başlarına bak. Yani bir hasta tedavi görmedikçe ona gıdalar fayda vermez. Bunu hekim çok güzel bilir bunu da. Çok güzel bir hayatını burada harcamış. Ona demek istiyor ki o zaman siz de siz beden doktorusunuz, biz de kalp doktoruyuz. Sizin de bize teslim olmanız lazım. Ondan sonra sizi tedavi edeceğiz. Ondan sonra e, gıdalar, yani şeriatın gıdalarını e, fayda, fayda verecek size. Evet.
Kad tekarrara indel hukemâi, hekimlerin, tabiplerin indinde sabit olmuştur ki
Bak tabi, tabiplerin indinde sabit olmuştur. Yani sizin indinizde sabit oldu. Belki de hekimlerin başıdır. Sizin, sizin kararınız budur. Oradan giriyor İmam Rabbani tam kalbinden giriyor.
Allah ne kadar tatlı. Böyle bir mektup daha var. Evet.
Ennel meriza, muhakkak ki hasta olan kimse, mâdâme merizan, hastalığı devam ettiği sürece, la yenfa'uhu gıdâun aslen, asla hiçbir gıda ona menfaat vermez. Velev kâne, bu yemek olsa bile, min a'azzil ekli, yemeklerin en kıymetlisinden ve ahsenihi, en güzelinden olsa bile, hastanın hastalığı devam ettiği sürece hiçbir gıdanın kendisine menfaat vermeyeceği tabiplerin indinde sabittir. Bel bilakis huve, o yiyecek, mukavvin li meradihi, onun hastalığını kuvvetlendiricidir.
En güzel, en tatlı yemek bile eğer adam hastaysa onun hastalığını arttırıyor. O zaman ne olacak? Bu adamı tedavi edeceksin bedenini, ondan sonra yemek tatlı gelecek. Şeriatta çok tatlı ama size acı geliyor diyor İmam Rabbani Hazretleri. Neden? Hastasınız da ondan. Gelin hastanemize yatın biraz da hem de bedava. Teşhisler de çok kuvvetli. Biraz sizi tedavi edelim de ondan sonra e, doymayın namaza. Çok acayip ya. Evet.
Ayn mısra. Ela agah mütenebbi olun, küllü mâ nâlel alilu, hasta olan kimsenin nail olduğu her şey alilün hastalıktır.
Nail olduğu her şey, hasta olan kimsenin nail olduğu her şey ne? Yedi gıdalar tabii. Evet. Yemekten çok iyi anlıyorlar ha. Cevap tamam karşılık Allah'ın izniyle. Evet.
Öyleyse feyeştegilûne evvelen, hekimler evvela meşgul olurlar, bi fikri izaleti meradihi, hastanın hastalığını izale etme fikriyle evvela meşgul olurlar. Sümme yectehidûne, sonra çalışırlar, fi tahsilil kuvveti, kuvveti elde etmek hususunda, bi agziyetin münasibetin li mizahihi ve halihi bit tedrici, tedricen hastanın haline ve mizacına münasip olan gıdalarla kuvveti elde etmek hususunda çalışırlar. Fekezâlikel insanu, insan da işte bu şekilde
Tamam. Şimdi onu buraya kadar kendine anlattı. Kendisinin doktoru anlattı kendine. Siz böylesiniz dedi. Böyle çok güzel yerinde. Aynı şey. Sizin bu işiniz gibi, muameleniz gibi.
el insanu, insan da mâdâme mübtellen bi meradil kalbi, kalp hastalığıyla müptela olmaya devam ettiği sürece
Mevlam gayri alakadar yani. O kalp hastalığı deyince ben doktorun bir kalp hastalığı var ya. O değil şimdi burada. Evet.
ne gibi? Kema kâle Teala, Allah-u Teala Hazretlerimizin buyurduğu gibi, Estağfirullah, fi kulûbihim meradun, onların kalplerinde hastalık vardır buyurduğu gibi, kalp hastalığıyla müptela olmaya devam ettiği sürece la tenfa'uhu ibadetun ve ta'atun aslen, asla hiçbir taat ve ibadet o insana menfaat vermez. Bel bilakis hiye, o ibadet mudarratun lehu, o kimseye zarar vericidir.
Rubbe tâlin lil Kur'ani vel Kur'anu yel'anuhu. Rubbe tâlin lil Kur'ani, Kur'an-ı Kerim'i nice okuyanlar vardır ki vel Kur'anu yel'anuhu, halbuki Kur'an-ı Kerim onlara lanet etmektedir.
Tam buradakini şey yapamıyorum yani. Herhalde şüphe var. İtikatta şüphe var. Yoksa Kur'an-ı Kerim ona lanet ediyor. Hani Kur'an-ı Kerim okuyan zorlansa bile, şey seve seve okuyorsa Allah'ın izniyle. Ama şüphe var bazı ayetlerde, bazı şeylerde şu var. Kur'an ona lanet ediyor. O şüphenin kalkması için işte doktora adam akıllı teslim olması lazım. O zaman itikadını düzeltecek. İtikat meselesi bu. Öyle geldi bana. Öyle Allah'ın öyle. Yani belki öyledir falan değil öyle yani. Evet.
Hadisün ma'rufun, maruf bir hadis-i şeriftir. Daha ve rubbe saimin, nice oruç tutanlar vardır ki leyse min siyamihi illel cu'u ve zama'u, onun orucundan sadece açlık ve susuzluk kalmıştır. Haberun sahihun, bu da sahih bir hadis-i şeriftir. Öyleyse böyle olunca fe atibbâ'ül kulubi eyzan, aynı şekilde kalp tabipleri de ye'murûne evvelen evvela emrediyorlar. Bi izaletil merazi, bu kalp hastalığının izalesini emrediyorlar. Ve zâlikel meradu, bu kalp hastalığı da ibaretun an taallukul kalbi, kalbin alakalanmasından ibarettir. Bi gayril hakkı subhanehu ve teala, Hak subhanehu ve teala'nın gayrısıyla alakalanmasından ibarettir. Bel bilakis huve, o kalp hastalığı nedir? Taallukul insani bi nefsihi, insanın bizzat kendisiyle alakalanmasıdır. Niçin? Feinnel insane, çünkü insan küllü mâ yuhibbuhu ve yatlubuhu, talep ettiği ve sevdiği bütün şeyleri innemâ yuhibbuhu ve yatlubuhu li nefsihi, ancak kendi nefsi için sever ve kendi nefsi için talep eder. Fein ehabbe evlâdehu, şayet evladını severse yuhibbuhum li nefsihi, onu da nefsi için sever. Ve kezalike aynı şekilde el emmâle ve riyasete vel câhe, riyaset, önde olmak, rütbe, makam sevgisi ve mal sevgisi de aynı şekildedir. Böyle olunca fema'buduhu fil hakikati, hakikatte o kimsenin tapmış olduğu şey huve nefsuhu, o nefsidir. Femâ dâmel insânu, insan daim olduğu sürece lem yetehalles min hâze tealluki vel irtibati, bu irtibat ve alakadan.
Bu irtibata alaka ne? Mevla'nın gayri alakaları. Gayri alakası yani. Bu televizyonlar, internetler, telefonlar nereye gidiyor ya? Alaka, alaka olmadığı yer yok nefs-i emmarenin, kalbimizin. Bir de bunlar çıktı, battı gitti adam akıllı. Ya Rabbi kurtulmak nasip eyle.
Amin.
Evet.
La vecihe li racâ'il necati, kurtuluşu ümit etmek için hiçbir vecih yoktur.
Subhanallah. Evet.
Böyle olunca fefikru izaleti hâzel merazi, bu hastalığı izale etmeyi düşünmek lazimin lil ulemâi, ilim sahiplerine lazımdır. Öyle ilim sahipleri ki ülül elbabi ve Ak- akıl sahibi olan alimlere lazımdır. Daha
Yani bu, bu, bu zat da ali, alimmiş ama İmam Rabbani diyor, o zaman senin hastaneye yatman lazım diyor. Biraz tedavi görmen lazım. İcap ederse ameliyat ederiz sizi diyor. Bedava. Evet.
daha kime lazımdır? Vel hukemâi zevil ebsâri, basiret sahibi hekimlere de lazımdır. Ayn mısra ve yekfî men lehu fehmun işaretun. Kendisi için anlayış sahibi olan kimseye bir işaret yeter.
Bir işaret eder. Başka bir de anne böyle bir ifadesi var. Anlayış olana bir işaret eder. Ben bu kadar beyan ettik de sana ben ne yapayım sana daha diyeyim İmam Rabbani. İşaret ne be ya? Kökünden aldı, <laughs> yukarıdan çıktı. Ah.
Risale-i Kutsiye. Gel ey aşık sana remzen bu derdim, beyan idem kulak ver behremendim, bu kemter oldu me'mur serbülendim, ayan idem sana ben ercümendim. Karar etme hemen hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Gel ey aşık sana remzen bu derdim, beyan edem kulak ver behremendim. Ey Allah'ı seven kişi gel sana rumuzla bu derdimi beyan edeyim, dinle ey nasipli olan anlayışlı kardeşim. Bu kemter oldu me'mur serbülendim. Bu ziyade noksan olan kul tarafından, kul Allah tarafından emrolundu, vazifeli kılındı ey üstün vasıflı kardeşim. Ayan idem sana ben ercümendim. Aşikar edeyim sana muhterem kardeşim. Karar etme hemen hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim.
Risale-i Kutsiye okun, okunuyordu biraz sıradan. Büyük bir alim geldi doğudan. Yani bayağı bir okumuş orada. Şimdi çarşambada biraz şey okunacak. Usulü fıkıh okunacak. Ondan sonra onu çağırmış Efendi Hazretlerimiz gel diye. Efendi Hazretleri derdi zaten onu şey. Daha o geldi hemen Risale-i Kutsiye'nin buradan başladı Efendi Hazretlerimiz. Gel ey aşık, gel ey aşık sana remzem bu derdim beyan edem kulak ver serbülendim. <laughs> Çok şaşırdık. Ya ne hitaplar. Evet.
Salavatla gelen nur. Bir kadın vefat eden oğluna rüyasında azap edildiğini gördü ve buna çok üzüldü. Aradan bir müddet geçti.
Bir, bir, bir dakika, nereden okuyor?
Salavatla gelen nur.
Ha, tamam.
Bir kadın vefat eden oğluna rüyasında azap edildiğini gördü ve buna çok üzüldü. Aradan bir müddet geçtikten sonra bu kadın, kadın bu sefer de oğlunu nurlar ve rahmetler içinde görünce oğluna şöyle dedi. Evladım, ben seni ilk önce gördüğümde sana azap ediliyordu. Şimdi ise nurlar içerisindesin. Azaptan kurtulup nurlar içerisinde olmana vesile olan şey nedir? Oğlu, bir adam benim yattığım kabristana uğrayıp Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirdi. Getirdiği salavatın sevabını kabirde yatan ölülere bağışladı. Payıma düşen sevap affedilmeme ve bağışlanmama sebep oldu.
Ya.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Efendi Hazretlerimizin Kuddise birinci kelamı şerifi, bir insanın derdi tarikatı muhafaza etmekse o kimseyi muhafaza ederler. Gördün mü? Senin derdin şeriatı, tarikatı, bu mübarek yolu muhafaza etme olursa muhafaza olunursun. Muhafaza etmezsen sen muhafazadan çıkarsın. Ya Rabbi cümlemizi Ya Rabbi muhafaza eyle Ya Rabbi. Meşayih onun eksiğini tamamlar. Ancak eğer yastığa başını koyup yatarsa onu tamamlamazlar. İkinci kelam-ı şerif, tarikatın Nakşibendiye Aliye büyüklerinin eteğine sarılalım. Ne bulunursa onunla bulunur. Sarılalım, ne bulunursa onunla bulunur. Sarılmazsan bulduklarını kaybedersin. İnsan etle kemikle büyük olmaz, Mevla'nın dostlarına benzemekle büyük olur. Ya Rabbi, bütün hocalarımızı, talebelerimizi, kardeşlerimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu bu kelam-ı şeriflerin sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Allahümme salli ala. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahim, kelime-i tevhidi öyle kalbimize yerleştir ki her zaman meyvelerini tam versin. Sultan Fatih, Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman'ın azametini ihsan eyle. Sultan Selim'in civarında kötü bir şey yapılmasından muhafaza eyle. Sultan Selim'in, Fatih Sultan Mehmet'in huzurlarına layık edeb ile edeplendir bizi. Sultan Selim, Sultan Fatih, Sultan Mecid ve bütün arkadaşlarına yardım eyle. Büyük dereceler ihsan eyle. Şefaatlerine mazhar eyle. Bizlerden razı ve hoşnut eyle. Onları tarafımızdan memnun eyle. Onlar nasıl dünyaya hakim ettiysen bizi de hakim eyle. Onlara verdiğin fütühatı bize de ihsan eyle. El Fatiha ma'as salavat.